Paris'ten, e, Paris'ten Lafayette mağazasından fırlamış gibisiniz bugün.
Öyle zaten Paris'ten fırladım geldim.
Tabii. Çok havalısınız.
Geçen hafta.
Zaten, zaten harikayız, süperiz, bir numarayız.
Havam yerinde alazı oldu, oynamadan duramam. Kafam karıştı, dilim dolaştı. Bu akşam bizimlesin, hayatta bırakmam.
Zaten bir kahvaltı yapayım dedim bugün Paris'e kadar uzanıp. Bir kahve içtim, kahvaltı yaptım, hemen kıyafetimi de kaptım geldim.
Süper.
Yani Paris'ten fırlamış deyince.
Süper. Sabah uçağında gidip geldiniz o zaman.
Tabii tabii hemen geldim özel uçağımla.
Çok havalısınız.
<laughs> Ay, bana da o yakışır şekerim. <laughs>
Şimdi bugün, şimdi Jüpiter'in geri gidişi var. Yani aslında bütün gezegenlerin içinde herkes çok merak eder. Sadece ve sadece Merkür'ün geri gitmesi bize kötü olaydır. Ama onun dışında diğer gezegenler geri gidebilir. Bu bize olumsuz bir etki değil. Geri gitmesi demek geçmişten gelen güzellikleri bize getiriyor. Mesela çoktandır yanıp tutuştuğunuz biri, <clears throat> çok böyle özlediğiniz, çok böyle e, birisiyle kafanız meşgul ama olmadı, flört edemediniz, aşıktınız olmadı. Şimdi onun, onların sizi aniden aramaları var. Herkes, herkes aşka çok düşkün bir milletiz. Yediğimiz soğan, sardığımız civan olsun ama aç gezeriz, aşksız gezmeyiz. Yalan mı arkadaşlar?
Çok güzel.
Aşk mutlaka vardır.
Demek ki demek ki aşk hemen kapınızda.
Bir nebze severiz. Her şeye aşık olan bir toplumuz çünkü.
Aşk hemen kapınızda.
O yüzden geçmişten gelen aramayanlar, sormayanlar, ani aramalar, hatta sizin kafanızda da bir zamanlar ya şunu arasam, bunu arasam gibi olgular olacak. Öyle bir iki gün şaşırtıcı, fırsatlı günler var.
Bu arada bu arada demin bir söz söyledi.
İki gün boyunca.
Bunu ik-, ikinci kez kullanıyorsun. Çok hoşuma gitmişti. Yediğiniz soğan, sardığınız civan olsun. Daha önce duydunuz mu böyle bir söz? Ben bilmiyordum.
Ama bizim Türk toplumunda aşksız yaşayamayız.
Anneniz mi söylüyordu?
Yediğimiz soğan, sardığımız civan olsun diye bir atasözü vardır. Ne olursa olsun e, sadece soğanla yeriz ama aç gezeriz ama aşık oluruz.
Ay çok güzel bir söz bu. Bayıldım. Aa, civanlar buraya gelsin.
Aşksız gezemeyiz asla.
Pervin Hanım, sen ne yapıyorsun? Sen de civana sarılıyor musun?
Ben de Civan'ı arıyorum işte nerede diye. <laughs>
<laughs>
Benim işim ayla, ay boşlukta olmadığı sürece çok iyiyim. Ay boşlukta olunca dalgalanıyorum.
Yok değil.
Ha.
Dışarıda bugün...
Ya boşluğa düşüyor ve kısa sürelerde atlatıyoruz o boşluğu.
Dışarıda...
Uzun sürede düşünce işlerimiz aksıyor.
Ay bir dakika Egemen Bey, benim sıram ama ya.
Ay bir konuşsun Allah aşkına ya.
Yani sizi aydınlatmaya çalışıyorum değerli uzmanım.
Bugün annesi yok ya, hiç korkusu yok.
Bir de ama siz dediniz ki dün artık sana sataşmayacağım, kızmayacağım.
<laughs> Rica ederim.
O cesaretle bugün beni konuşturmuyor işte.
Evet. Evet. Küçücük yaşta babasız büyümüş. Ah canım çocuğum dedim. Artık sana bir şey yapmayacağım dedim.
Evet.
Şımardı. Başladı konuşmaya.
Ay rica ederim. Niye? Ben dün anneme gösterdiğiniz ilgiden dolayı sonsuz teşekkür ediyorum size.
Ay onu çok seviyoruz, çok öpüyoruz.
Çok.
Buradan tekrar selamlarımızı, hürmetlerimizi yolluyoruz. Bütün yaşlılarımızı çok öpüyoruz ayrıca. Evet.
Evet.
Bugün hava biraz puslu ama biz harika bir üç saat geçireceğiz. Çıkacak sürprizlerle falan çok güzel bir yayın olacak diye umuyorum, evet.
Öyle diyorsun. İyi, benim de haberim olmuyor. Yayında her şey bana da sizin gibi sürpriz oluyor. Burada bir bakıyorum.
Bizim birazcık oluyor arkada.
Sizin oluyor mu? Benim hiç yok.
Birazcık oluyor.
Ay, rejimin de bana varmış.
<laughs>
Vesile de diyor ki benim de sana ne acaba? Ben senden bir şey istemiyorum. Muhakkak beni tepe taklak falan gösterirsin sen. İstemiyorum. <laughs> Efendim şimdi başlayalım yavaş yavaş adaylarımıza bir değişiklik yapalım mı? Bugün yok, hayır. Bugün Medet Bey'den başlayacağım ya. Hep onu en sona bırakıyorum. Farklı gidelim. Nasılsın Medet Bey?
Teşekkür ediyorum efendim. Siz nasılsınız, değil misiniz?
Teşekkür ederim. Çok şıksın.
Ben de teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. Ee, bugün e, kısa kesmek istiyorum. Ee, herkese merhaba diyorum. Bugün o kadar hüzünlüyüm ki böyle anlatamayacak kadar hüzünlüyüm. Neden derseniz bugün bir şarkı dinledim. Çok sevdiğim bir abim. Allah rahmet eylesin.
Şarkı dinlemiş ha?
Öldü.
Hı.
Allah rahmet eylesin. Neşet Ertaş. Onun aşkından saz çalmasını öğrenmiştim. Öğrendim yani doğrusu.
Sen saz mı çalıyorsun?
Evet.
Ay bir gün getir sazını buraya Allah aşkına.
Ses yok. Ses söyleyemiyorum. Onu şöyle bir şey.
Boş ver sen çal yeter.
Çalarız, çalarız, çalarız.
Bak orada bir yığın türkü söyleyenler var.
Herkes çalar oynatırız. Önemli değil.
Tamam.
E, şöyle bir şey söylemek istiyorum yani.
Hı.
E, müzisyenler o kadar duygusaldır ki böyle. Yani anlatılmayacak kadar. E, bütün bu kardeşlerimize e, bir alkış rica ediyorum lütfen. Müzisyen arkadaşlarımıza mümkün mü?
Anladınız mı? Neye alkış yaptığınızı?
Müzisyenlik, e, efendim müzisyenlik e, e, insani değerin, hepimiz insanız, hepimiz değerliyiz ama insani değerin biraz daha üstünde kişiler. Herkes müzisyen olamaz. Duygusal olmayan müzisyen olamaz.
Ben, ben bir şey söyleyeyim mi? Ben boşuna söylemiyormuşum. Sen eline sazı aldın mı bırakmıyorsun diye. Adam gerçekten saz çalıyormuş.
Teşekkür ediyorum efendim.
Şimdi de gösterdi. Sazı eline aldı mı bırakmadı yine. Teşekkür ediyorum. Nasılsın Leyla Hanım? İyi misin?
Teşekkür ederim Hülya Hanımcığım, iyiyim. Bugün harikasınız.
Teşekkür ederim.
Topuzunuz kraliçe topuzu gibi. Bir tacınız eksik.
Teşekkür ederim. E, onu da bekliyorum birisi getirsin Bodrum'dan diye.
Asaletinize asalet katmış.
<laughs> Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz de bekliyorsunuz talibinizi.
Evet, bizler burada bekliyoruz. Kısa zamanda.
İnşallah.
İnşallah olur diyoruz.
Sizde de böyle bir e, muzur çocuk edası var biliyor musunuz? Hep iz, izliyorum e, şeyleri, si, kasetleri de böyle devamlı muzurluk yapmak peşinde gibi duruyor orada.
Evet. <laughs> Öyle zaten diyor Selçuk Bey.
Küçük bir genç kız gibi aslında, küçük bir çocuk gibi.
Teşekkürler, sağ olun.
Peki Selçuk Bey, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. İnşallah iyi olmayı arzuluyorum.
İyisiniz.
Ee, ben şimdi herkes söyledi de ben söylesem biraz kıymeti kalmayacak gibi geliyor ama e, ben sizi, ben Emel Sayın hayranıyım.
Rica ederim.
E, aynı Emel Sayın'ın benzettim saçınızın, e, boynunuzun şey yap.
Aman Emel Sayın ağlar böyle bir şey duyarsa, yapma.
Aa yok, lütfen, lütfen.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hakikaten Emel Sayın ben hayranıyım, onu söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Dün de siz beni çok duygulandırdınız. Siz farkında değilsiniz. Ben şu ön koltukta oturuyordum. Burada yalnızlıkla ilgili konuşuluyordu. Eş ölümüyle ilgili unutuldu mu unutulmadı mı falan diye.
Evet, evet.
Siz kendi kendinize dediniz ki ben her gece evde yalnız kaldığım zaman yalnızlık o kadar kötü ki her gece ağlıyorum dediniz.
Ağlıyorum.
Kendi kendinize burada anlatıyordunuz.
Hala ağlıyorum. Hala ağlıyorum.
Ben çok etkilendim sizin o sözünüzden. Gece evde tam uyurken aklıma takıldı o sözünüz ve sizi düşündüm gerçekten. Yalnızlık cidden çok kötü. Bu programa gelin ve yalnızlığınızı bitirmeye çalışın sevgili seyirciler.
Ha, çoğu geceler benim yastık çarşafım sırılsıklam kalktığım geceler çok oluyor.
Cidden çok zor bir şey. Çok duygulandırdınız beni dün. Allah bir an önce size inşallah mutlu bir yalnızlığınızı bitirecek bir arkadaş, yol arkadaşı buluruz inşallah.
Eksik olmayın. Zaten unutmak için, unutmak için şey yapıyorum ama unutulmuyor tabii. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Peki Necdet Bey nasılsınız? Vukuat yok değil mi?
Teşekkür ediyorum.
Devam etmiyor vukuatlar. Sakinlik var sizin cephede.
Şu sabıkalı değil ki bu vukuatım olsun <laughs> Hülya Hanım.
Yok hani böyle hanımlar var ya hani böyle.
Yani burada kendi kendimi vukuatlı deyince suçlu durumuna düşmüş oluyorum.
Yok yok ama hani belki barışmak için falan talep geliyordur hali hazırda diye soruyorum.
Yok, herhangi hiçbir görüşme yok.
Peki bekliyorsunuz.
Arayan da.
Bekliyorsunuz adaylarınızı bu durumda.
Evet.
Peki.
Arkadaşlara bol şans diliyorum.
Peki yanınızdaki ajanımıza verir miyiz? MİT, MİT ajanı Aydın amca bakar mısın Allah aşkına?
Merhaba efendim. İyi
<laughs> Ay gözlüğüyle. <laughs> Nasılsın Aydın amca?
Merhaba efendim. Teşekkür ederim.
İyi misin?
Bütün misafirlere hoş geldiniz derim. Size de ayrıyeten hoş geldiniz diyorum. Efendim mutlu bugün, iyi şanslar bütün arkadaşlara diyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Biliyorsunuz Aydın Bey de kayınvalidesi tel süpürgeyle başını böyle kaşıya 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 adamı ayırmış, evliliğini bitirmiş. Sonra anlatırız yine ne olduğunu bilenler biliyordur. Siz nasılsınız? Aa şey Bayram, doğru mu?
Efendim.
Bayram, nasılsın dünden bu yana?
Efendim. Çok teşekkür ederim. İyiyim dünden bu yana. Çok keyifliyim.
Daha açıldın.
Öncelikle öncelikle sey- yani e, uzmanlarımıza, ondan sonra e, seyircilerimize öncelikle günaydın diyorum. İyi yayınlar.
Tünaydın da artık bize, akşam oluyor. Ee, seni izleyen olmuş mu dün buradaki gösterinden sonra bir kızı nasıl yürüyeceğine dair, nasıl elle tutuşacağına dair yaptığın gösteriden? Var mı birilerinin haberleri?
Yani birileri haberleri daha şu an öyle bir şey yok yani.
Daha yok, gelmedi daha kızlar.
Ama taliplerimizi bekliyoruz yani.
Tamam, peki, peki. E, verelim hemen hanımefendi. Nasılsınız siz, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Dün yoktunuz.
Dün yoktum, evet.
Sıdıka Hanım dün yoktu ama bundan sonra herhalde zaman zaman gelip zaman zaman gideceksin.
İnşallah.
Sıdıka Hanım da talibini bekliyor.
İnşallah.
O da bir emekli bey olabilir, çalışan bir bey olabilir dedi. Yalnız yaşıyor şu anda, değil mi Sıdıka Hanım?
Evet.
Peki. Medet sen nasılsın?
Abla bugün çok iyiyim ben, süperim diyebilirim.
Niye bugün ne oldu yine? Bu da bir başka yaramaz çocuk. Ne oldu?
Ee, Bilmiyorum, içimde çok büyük mutluluk var. Bugün bir şeyler olacakmış gibi hissediyorum.
Hadi bakalım inşallah.
E, Belki e, olabilir de belli değil.
Hadi bakalım inşallah. Ver bakalım hacı amcama. Satılmış amca. Hem hacısın, hem ismi satılmış, hem kendi hacı. Hicaz'a gitmiş gelmiş.
Evet.
Karısından yıllar sonra ayrılmış. Para pul istemiyor. Parası pulu var. Ne istiyorsun? Hatun.
Ee, güzel bir hatun şöyle kalbi düzgün.
<laughs> Özetle hatun istiyor.
Ve Ceylan'ımı bekliyorum. Hülya Hanım, Ceylan'ımı bekliyorum.
Ceylan'ını bekliyor.
Çıksın gelsin şuradan.
<laughs> Evet peki. Senin için Ceylan'a bir alkış. O Ceylan hemen gelsin. Jenny, nasılsın Jenny?
Merhabalar. Herkese güzel talipler e, duasındayım. E, ben size bir şey soracağım. Ben talibimde ne aradığımı söylemedim.
Buyurun.
Söyleyebilir miyim?
Lütfen buraya o yüzden geliyorsunuz.
Tamam. Ben e, zinde, çevik, çünkü ben çok canlıyım, çok çalışkanım.
Biliyorum.
Ondan sonra akıllı ve bilinçli ve az ve öz konuşan, biraz fit bir erkeği Bodrum'a bekliyorum. Ben Bodrum'da oturuyorum ve onu oraya istiyorum. Bir emekliliği yeter bana. Fazla bir şey istemiyorum.
Çünkü evi var.
Çünkü benim emekliliğim var, evim var, arabam var. Onunla gezmek için, her şeyi paylaşmak için öyle bir şey istiyorum.
Arabası var. Mutlu bir yol arkadaşı istiyor, keyifli bir yol arkadaşı istiyor kendisine ve de dört lisanı var.
Evet, aynen. Hı hı.
Yurt dışında yaşamış, bütün dünyayı görmüş, görmüş, geçmiş, çok da yaşamış her şeyi. Hanımefendi, Jenny Hanım sadece sakinlik istiyor, doğa istiyor, bir de bir eş istiyor.
O kadar, o kadar, o kadar. Teşekkür.
Bundan kolay ne var? İnşallah gelecek. Verelim mi hanımefendiye?
Teşekkürler.
Emine, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ne bekliyorsun?
Taliplerimi.
Talibini bekliyorsun.
Evet.
Peki senin bir senin de Jenny, senin de Jenny gibi bir tarifin var mı? Jenny çok güzel tarif etti. Ne istediğini çok iyi biliyor. Sen de öyle şöyle olsun dediğin bir tarifin var mı? Eş adayın için.
Valla kalbi güzel olsun.
Tamam, fiziğe gelelim. Kalbi, herkes kalbi. Kimse demez kalbi kötü adam gelsin diye.
Ya biraz yakışıklı olsun.
Yakışıklı.
Ya yanıma yakışsın.
Güzel olsun, yakışıklı olsun, sportmen falan olsun böyle sana biraz değil mi?
Evet. Olsun.
Sen genç bir kadınsın daha.
Evet.
Peki Nurhan Hanım, canım benim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Kendime şans, arkadaşlarıma da bol şans diliyorum.
İnşallah, inşallah. Yusuf amca sen nasılsın?
Sizin sayenizde çok çok iyiyiz. Nasiplerimizi bekleriz.
Keyif alıyorsun değil mi programa gelip gitmekten?
Çok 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 çok.
Yüzün gülüyor.
Allah razı olsun sizlerden.
Peki, Allah sizden de razı olsun cümlemizden.
Sizler çok çok ya Allah, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Efendim şimdi biz programımıza başlayacağız. Ben tekrar ediyorum, sıfır iki yüz on iki dokuz yüz doksan beş çift sıfır altmış bir nolu telefondan bize ulaşabilirsiniz. Şimdi alkışlarınız gelecek olan adayım için geliyor efendim. Necla Hanım için gelecek.
Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Her acıya dayanamaz bu yürek, ölürüm de ayrılamam yar senden. Her acıya dayanamaz bu yürek, ölürüm de ayrılamam yar senden.
Necla Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen renk uzmanına döneceğim. Pembe pembe geldi.
Evet, pembe gönlüm sende. Böyle bir tabir var <laughs> halk arasında.
<laughs>
Ee, yani o zaten çok uygun bir renk seçmiş bugün için.
Evet.
Ee, sevginin rengidir, sevgi titreşimidir.
Evet.
Çakra düzeyinde de enerji merkezleri var bedenimizde. Göğüs çakranın rengidir, yeşille birlikte.
Evet.
Ee, o yüzden e, o şimdi sevgiyi kendisine çağırıyor. İnşallah diyelim e, doğru kişi, uyumlu kişi kendisine gelir. Renk uyumu olması gerekiyor tabii. Onun ismi, soy ismiyle karşı tarafın ismi, soy ismini analize sokacağım.
Şimdi ben size ismini biz konuşurken siz onu bir çıkarın lütfen mümkünse. Necla Hanım, soy isminize bakıyorum. Siz söyleyin soy isminizi, bende yok.
Polat.
Polat.
Hı hı.
Necla Polat. Biraz sonra bakalım sizin renginiz neymiş, bize ne söyleyecek renk uzmanımız sizin için. Necla Hanım kaç yaşındasınız?
Ben elli yaşındayım.
Nerede yaşıyorsunuz?
Nevşehir'de yaşıyorum. Nevşehirliyim.
Nevşehir'den bize geldiniz.
Evet, Nevşehir'den geldim size.
Aa, ne güzel. Peki e, daha önce hiç İstanbul'a gelmiş miydiniz? İlk gelişiniz mi?
Var gelmişliğim ama çok detaylı bilmiyorum. Evet.
Burada uzun hiç yaşamadınız bir ev eviniz olmadı.
Yok, yaşamadım. Hayır, evim falan yok.
Ne işle meşgulsünüz Nevşehir'de?
Ben lise mezunuyum, çalışmıyorum.
Neden çalışmıyorsunuz?
Geçmişi
Lise mezunu çok işin bulabilirsiniz.
geçmiş yıllarda e, vekil öğretmen olarak yedi sekiz kez çalışmışlığım var.
Ha siz e, öğretmensiniz aslında.
Yok değil, vekaleten çalıştım. Lise mezunuyum.
Vekaleten, evet.
Ondan sonra da çalışma gibi bir imkanım olmadı. Ailem, annem babam rahatsızlardı. Onlarla ilgilendim. Yani çalışmıyorum.
Anneniz mi rahatsız sizin?
Annem rahmetli oldu, babam rahmetli oldu. Annem yatalakta on yıl yattı. Ona baktım.
Ah, geçmiş olsun diyeceğim ama artık geçmiş, e, başınız sağ olsun diyelim size.
He, sağ olun. Şimdi yalnız kaldım.
Yalnız kaldınız.